Ben Elif. 44 yaşındayım. Daha doğrusu, 44 yıla sığdırılmış iki hayatım var. Biri 18 yıl süren, her detayıyla bildiğimi sandığım, Hakan'la kurduğum o güzel hayat. Diğeri ise, onun ölümünden sonraki son 6 ay. Gerçeğin acımasız bir tokat gibi yüzüme çarptı, bildiğim her şeyin bir anda tuzla buz olduğu o dipsiz kuyu. Size Hakan'ı anlatmalıyım önce. Tanıştığımızda üniversitedeydik. O mühendislikte, ben edebiyat fakültesinde. Bir kantin masasında, arkadaşımın arkadaşı olarak girmişti hayatıma. Güldüğünde gözlerinin kenarları kırışan, insana güven veren o sakin duruşuyla. O gün hayatımın geri kalanını onunla geçireceğimi hissetmiştim. Hislerim beni yanıltmadı. Mezun olduk, evlendik. Önce Defne'miz geldi, 16 yaşında şimdi. Zeki, pırıl pırıl bir genç kız. Sonra Can'ımız doğdu, o da şimdi 11'inde. Futbol topuyla yatan, babasına aşık bir çocuk. Hayatımız, bir insanın isteyebileceği o normal tanımının tam karşılığıydı. Hakan iyi bir şirkette satış müdürüydü. İşi gereği sık sık şehir dışına çıkardı. Ankara'ya, İzmir'e. Bazen 2, bazen 3 gün sürerdi seyahatleri. Gittiğinde evi bir sessizlik kaplar, döndüğünde ise kapıdan girdiği an evimiz yeniden şenlenirdi. Çocuklara getirdiği küçük hediyeler, benim için aldığı bir demet papatya. Rutinlerimiz vardı. Pazar sabahları mutlaka birlikte yapılan uzun kahvaltılar, Hakan'ın o meşhur menemenini yemeden başlamayan günler. Akşamları Defne'nin anlattığı lise dedikoduları, Can'ın bitmek bilmeyen maç maceraları. Ben bir özel okulda Türkçe öğretmeniydim. Hayatımı seviyordum. Kocamı seviyordum. Çocuklarımı, o küçük, sıcak yuvamızı, duvarlarımızdaki anılarımızı. Her şeyi. Hakan'ın yalan söylediğine dair tek bir an, tek bir şüphe kırıntısı bile olmadı içimde 18 yıl boyunca. Neden olsun ki? O benim en yakın arkadaşım, sırdaşım, sevgilimdi. Yorgun olduğumda sırtımı sıvazlayan, başarımda benden çok sevinen adamdı. Her şey sıradan bir salı sabahı başladı. Daha doğrusu, bitti. Hakan o sabah Ankara'ya gidecekti. 2 günlük bir bayi toplantısı vardı. Sabah her zamanki gibi erken kalktık. Ben kahvaltıyı hazırlarken o duşunu aldı.
Kravatını bağlarken yardım ettim. Bu mavi olan daha iyi oldu sanki, dedim. Gülümsedi. Gözlerinin kenarları yine o bildiğim gibi kırıştı. Çocukları öptü, Defne'ye akşam babacığım, diye mesaj atmayı unutma dedi. Can'ı havaya kaldırıp aslan oğlum benim, diye sevdi. Kapıdan çıkarken bana döndü. Hayatım, seni seviyorum, dedi. Ben de seni, dedim. Dikkat et kendine. Bu, onunla son konuşmamdı. Öğlene doğru tanımadığım bir numaradan arandım. Telefondaki ses, bir hastanenin acil servisinden aradığını söyledi. Hakan Soylu'nun yakını olup olmadığımı sordu. Dünya o an durdu. Kalbim, göğüs kafesimi delip çıkacak gibi atmaya başladı. Hakan, havaalanına giderken arabasında kalp krizi geçirmişti. Yoldan geçenler fark etmiş, ambulans çağırmışlar. Ama yetişememişler. O anı kelimelere dökmek imkansız. Zamanın donduğu, seslerin uğultuya dönüştü, bedeninizin sizin kontrolünüzden çıktığı bir an. Hastaneye nasıl gittiğimi, o soğuk koridorda doktorun, başınız sağ olsun, derken yüzüne nasıl baktığımı hatırlamıyorum. Hatırladığım tek şey, içimde bir yerlerde bir camın kırıldığı ve o keskin parçaların ruhumun her yerine battığı. Cenaze, taziye evi, ağlayan insanlar. Her şey bir rüya gibiydi. Kötü bir kabus. Arkadaşlarım, ailem bir an olsun yalnız bırakmadılar. Herkes ne kadar iyi bir insandı, diyordu. Ne kadar iyi bir eş, ne kadar harika bir babaydı. Öyleydi. Benim Hakan'ım öyleydi. Çocuklarım perişandı. Defne, odasına kapanıp saatlerce sessizce ağladı. Can ise sürekli, babam ne zaman gelecek, diye soruyordu. Ona babasının artık bir melek olduğunu, bizi yukarıdan izlediğini söylediğimde yüzümdeki ifadeyi hiç unutamam. O an anladım ki, benim acımı yaşama lüksüm yoktu. Ben anneydim ve iki çocuğum için ayakta kalmak zorundaydım. Hayatın acımasız gerçekleri, acınızı bile yaşamanıza izin vermiyor. Ölüm belgesi, veraset ilamı, banka işlemleri. Hakan'ın masasını, dolaplarını toplamam gerekiyordu. Ölümünden yaklaşık 2 hafta sonraydı. Kendimde o gücü yeni bulmuştum. Çocuklar okuldayken, derin bir nefes alıp yatak odamızdaki çalışma masasına oturdum. Her çekmece, her dosya bir anıydı. Birlikte gittiğimiz tatillerin biletleri, çocukların yaptığı resimler, eski mektuplar. Gözyaşlarım her bir kağıt parçasına damlıyordu. İşte o an buldum onu. Çalışma çantasının en iç gözünde, kimsenin kolay kolay fark etmeyeceği fermuarlı bir bölmede duruyordu.
İkinci bir telefon. Hakan'ın her zaman kullandığı, benim de bildiğim telefon değildi bu. Daha eski model, küçük bir akıllı telefon. Bir an duraksadım. Belki eski telefonudur, diye düşündüm. Ama şarjı doluydu ve kapalıydı. Açma tuşuna bastım. Ekran ışığı yandı ve bir şifre istedi. İçimde tuhaf, adını koyamadığım bir his vardı. Bir merak değil, daha çok bir korku. Bildiğim bütün şifreleri denedim. Benim doğum günüm, onunki, evlilik yıldönümümüz, çocukların doğum günleri. Hiçbiri uymadı. Vazgeçecektim. Saçmalama Elif, dedim kendi kendime. Adamın mahremiyetini karıştırıyorsun. Ama bir şey beni durdurdu. O telefon oraya öylesine konulmamıştı. Saklanmıştı. Aklıma bir anda anlamsız bir rakam kombinasyonu geldi. Hakan'ın üniversitedeki yurt oda numarası. Yıllar önce bir sohbet sırasında gülerek anlatmıştı. 402. bir de en sevdiği rakam vardı, 7. titreyen parmaklarla girdim, 4027. Kilit açıldı. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki sesini duyabiliyordum. Telefonun ana ekranı açıldı. Ve ben o an ikinci kez öldüm. Ekranda bir duvar kağıdı vardı. Hakan, tanımadığım bir kadın ve kadının kucağında oturan, tahminen 7-8 yaşlarında bir erkek çocuğu. Hepsi gülümsüyordu. Hakan'ın kolu, kadının omzundaydı. Öyle mutlu, öyle huzurlu bir aile tablosuydu ki. Tıpkı bizim salonumuzun duvarında asılı olan fotoğrafımız gibi. Nefesim kesildi. Gözlerim karardı. Masaya tutunmasam yere yığılacaktım. Bu bir şaka olmalıydı. Bir fotomontaj, bir yanlış anlama. Ama değildi. Galeriyi açtım. Yüzlerce fotoğraf. O kadınla gittikleri tatiller, çocuğun doğum günü partileri, parkta oynarken çekilmiş videolar. O çocuk. Hakan'a o kadar benziyordu ki. Aynı gülüş, aynı gözler. Mesajlara girdim. Kadının adı Aslı'ymış. Mesajlar. Aşkım, bu akşam gelebilecek misin? Kaan seni çok özledi. Hakan, toplantın nasıl geçti? Ve Hakan'ın cevapları, bir tanem, ben de sizi çok özledim. Yarın sabah yanınızdayım, Aslan oğluma söyle, babası ona en sevdiği arabayı alacak.
Tarihlere baktım. Ankara'ya, İzmir'e gittiğini söylediği her tarih aslında onlarlaydı. Yoğun bir hafta olacak, arayamazsam merak etme dediği her gece, başka bir evde, başka bir aileyleydi. O ev. Fotoğraflardan anladığım kadarıyla İstanbul'daydı. Pendik'te. Biz Beylikdüzü'nde oturuyorduk. Aynı şehrin iki ucunda, iki farklı hayat kurmuştu. Benim 18 yılım, bir yalandan ibaretti. Pazar kahvaltılarımız, yıldönümü kutlamalarımız, çocuklarımıza olan sevgisi. Hepsi, hepsi kocamandı, planlı bir aldatmacaydı. O gün nasıl geçti bilmiyorum. Sadece oturdum. Elimde o telefon, ekrandaki mutlu aile tablosuna bakakaldım. İçimde ne öfke vardı, ne de üzüntü. Sadece devasa bir boşluk. Aldatılmaktan daha beter bir şeydi bu. Bu, varoluşumun inkarıydı. Ben kimdim? Yaşadığımız onca şey neydi? Hakan kimi sevmişti? Beni mi, onu mu? Yoksa ikimizi de mi? Veya belki de hiç kimseyi. Yasımın rengi değişti o gün. Ölen kahramanıma, hayatımın aşkına duyduğum o saf acı, yerini kirli, yapışkan bir ihanetinin ve öfkenin acısına bıraktı. Artık sadece dul bir kadın değildim. Aldatılmış, kandırılmış, hayatı çalınmış bir kadındım. Bir hafta boyunca kimseyle konuşmadım. Çocuklarıma yorgun olduğumu söyledim. Geceleri uyumadım. O telefon elimde, Hakan'ın diğer hayatının her detayını ezberledim. O kadının adını, çocuğun adını, oturdukları evin sokağını bile öğrendim. Bir gün, içimdeki o zehirli merak beni yendi. Arabaya atladım ve Pendik'e, o adrese sürdüm. Sokağa girdiğimde kalbim yerinden çıkacak gibiydi. İşte o apartman. 3. kat. Perdeleri çekiliydi. Arabayı biraz ileriye park edip beklemeye başladım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Kapıyı çalıp ben Hakan'ın karısıyım, sen kimsin, mi diyecektim. Ne hakla? Hakan ölmüştü. Hesap soracağım kimse yoktu. Yaklaşık bir saat sonra apartmanın kapısı açıldı. O kadın, Aslı, elinde bir pazar çantasıyla dışarı çıktı. Fotoğraflardakinden daha zayıf, daha solgundu. Gözlerinin altı çökmüştü. Belli ki o da yastaydı. İşte o an anladım. O da bilmiyordu. Hakan, onu da kandırmıştı. Ona nasıl bir hikaye anlatmıştı, kim bilir. Belki de boşandığını, çocuklarıyla görüşmediğini söylemişti. O da bir kurbandı. Benim kadar olmasa da. O da sevdiği adamı kaybetmişti. Biz, aynı adama ağlayan iki yabancı kadındık.
Onu öylece izledim. Pazara doğru yürüdü, kayboldu. Arabanın direksiyonuna başımı yaslayıp hıçkırarak ağlamaya başladım. Öfkeyle, acıyla, çaresizlikle. O an karar verdim. Bu sır, benimle mezara gidecekti. Çocuklarımın babalarını bir kahraman olarak hatırlamaya hakları vardı. Defne, babasının o güven veren gülüşünü, Can ise kendisini omuzlarında taşıyan o güçlü adamı bilmeliydi. Onların kalbini, babalarının kurduğu bu korkunç yalanla kıramazdım. Onların masumiyetini, benim yaşadığım bu cehennemle kirletemezdim. Şimdi 6 ay geçti. Hayat bir şekilde devam ediyor. Sabahları kalkıp çocuklarıma kahvaltı hazırlıyorum. Okula gidip dersimi anlatıyorum. Akşamları yemek yapıp onların dertlerini dinliyorum. Dışarıdan bakanlar için ben, kocasının ani ölümüyle yıkılmış ama çocukları için ayakta durmaya çalışan metanetli bir anneyim. Ama geceleri, geceleri kimse gerçeği görmüyor. Yatağa yattığımda, yanımda 18 yıl boyunca uyuyan adamın aslında bir yabancı olduğu gerçeği bir kabus gibi çöküyor üzerime. Bazen öfke nöbetleri geçiriyorum. Yastıkları yumrukluyorum. Neden Hakan, neden? Bize bunu neden yaptın? Bazen de sadece boşluğa bakıp, birlikte güldüğümüz anları hatırlıyorum. O anlarda gerçek miydin, diye soruyorum. O anlarda beni gerçekten sevdin mi? Cevabı asla alamayacağım. En zoru ne biliyor musunuz? Onun mezarına gittiğimde. Çocuklar çiçek koyuyor, dua ediyor. Ben ise taşın üzerine oyulmuş isme bakıyorum ve içimde iki farklı insan görüyorum. Biri benim sevdiğim, hayatımı adadığım adam. Diğeri ise tanımadığım, beni ve çocuklarımı en derinimizden yaralayan o yalancı. Bu sırrı taşımak, her gün sırtımda tonlarca yükle yürümek gibi. Bazen Defne babasına ne kadar benzediğini söylediğinde gülümsemek zorunda kalıyorum. Bazen Can, babam olsa şimdi ne derdi, diye sorduğunda, ona babasının duymak isteyeceği o güçlü cümleleri kuruyorum. Onlara babalarının anısını lekesiz bir şekilde teslim etmek için, kendi gerçeğimi içimde boğuyorum. Bilmiyorum, belki bir gün onlara anlatırım. Belki de asla. Tek bildiğim, Hakan'ın bana iki hayat bıraktığı. Biri onunla yaşadığım güzel bir yalan. Diğeri ise, onsuz yaşamak zorunda olduğum acı bir gerçek. Ve ben her gün, bu iki hayatın enkazı arasında nefes almaya çalışıyorum. Sadece çocuklarım için. Sadece onlar için.